Sonunda Perihan teyze bize geldi de herkesi dondurup buraya gelmeyi başardım. Zaman küresini kesin buraya saklamıştır. Hemen bulayım da gideyim. Heh, işte buradaymış. Zaman küresi beni geleceğe götür. Olamaz. Bu sefer hangi zamana geldim?
Aa, kızım hadi bırak o elindekini de gel bana yardım et. Yeni yıl pastamızı keseceğiz.
Pasta, kola, dondurma.
Olamaz. Suzan teyze sihir yapmayı nereden öğrendi? Neler oluyor?
A Avni Bey, şey, hediyeleri evde unuttum.
Buyurun benim. Aa, benim hediyeler de sizde.
E, o zaman ben hemen gidip alayım.
O, olmaz, tek başınıza getiremezsiniz. İsterseniz beraber gidelim.
E, tamam.
Aa, Betüş, bunlar nereye kayboldular yeni yıla iki dakika kala?
Aa. Ay.
Nereye kayboldunuz?
Ay yeni yıla sizsiz girecektik ama.
Şey, e, bunları almaya gitmiştik. iki bin yüz yılı için size muazzam hediyeler aldık. Çilekçim, bak bu senin hediyen en üstteki.
Ne? iki bin yüz mü? Bu kesin çok uzak bir tarih. Ben çok fazla geleceğe gitmişim. Ne yapacağım şimdi? Biz hangi yıldaydık bilmiyorum ki. En iyisi bir ipucu vermek.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, Babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.